Nezri muayyen dediğimiz, şu işim olursa önümüzdeki perşembe gününü, Ramazan-ı Şerif'in dışında söylüyorum. Şu işim olursa önümüzdeki perşembe günü oruç tutacağım dedi. Adam perşembe günü gece niyet etmedi. Sonra gündüz aklına geldi. Aynen Ramazan orucu gibi öğlenden önce o adak yaptığı oruca da niyet etmiş olabilir. Buna nezri muayyen diyoruz. Gününü belirledi. Perşembe günü, önümüzdeki perşembe günü oruç tutacağım diye nezir yapan kişi o orucunu tutacağı zaman niyetini geceden yapması şart değildir. Gündüz de yapabilir. Bir de nafile oruçlar. Pazartesi, perşembe nafile oruçtur Ramazan-ı Şerif'in dışında. Kalktın, sabah kahvaltısı bekliyorsun. Baktın ki hanım yorgun, kahvaltı yok, kavga yapmaya gerek yok. O zaman oruca niyet ettim diyebilir misin? Diyebilirsin. Hanım da rahat eder, sen de rahat edersin. Peki ben gecede niyet etmedim. Demek ki nafile oruçlarda gecede niyet ne değildir? Şart değildir. Ramazan'ın edasında muayyen olan adak oruçlarında, bir de nafile oruçlarında geceden niyet etmek şart değildir. Ama bunların dışında, bu üç tanesinin dışında geceden niyet etmek şarttır.